Beşiktaş'ta Mustafa Ole Gunnar Solskjaer'le <laughs> güzel bir basın toplantısı oldu. Orayı takip ettin. Nasıl bir enerji aldın? Nasıl bir ekibi var?
Çok pozitif.
Orayla başlayalım. Bu arada bugün de saat kaçta röportajın? 16 sularında.
16-15 sularında.
16-15 sularında Türkiye'deki ilk özel röportajını Mustafa Korkusuz yapacak. Beşiktaş'ın yarın UEFA Avrupa Ligi'nde Atletik Bilbao ile bir maçı var. O maç öncesindeki son gelişmeleri fakat ilk özel röportajda Mustafa bizlere aktaracak.
Gerçi basın toplantısında soruldu ismi. Ben yine röportajda da soracağım doğru telaffuz edebildim mi diye isminizi. <laughs> Çok pozitif bir insan. Ya zaten ben her program biliyorsunuz coğrafyaya girmemle meşhurum yani. Biraz coğrafi olarak da Norveçli insanlar zaten mutlu insanlar. Çok mutlu insanlar.
Ama soğuk olurlar ya. Yani soğukkanlı olurlar genelde.
Ama hep bir mutluluk böyle vardır yani.
Daha sakin olurlar.
Ama yakın zamanda sen de gittin Norveç'e, ben de gittim Molde'ye.
Bodo böyle.
Yani çok soğuk da gerçekten nasıl mutlu olmasın Norveç'te? Muazzam bir ülke ya.
Evet işte aşırı mutlular. O mutluluğu çok net, o pozitifliği çok net hissedebiliyorsun. Şunu söyleyebilirim. Tabii ki yani şu an belki suya yazı yazıyoruz. Hani günün sonunda saha sonuçları belirleyecek. Ama ilk izlenim olarak şunu söyleyebilirim. Ben aç geldiğini hissediyorum. Yani Ole Gunnar Solskjaer'in.
Yani bu 3 yıllık futboldan uzak kalma bölümünü sen futbola bir açlık olarak mı görüyorsun?
Evet.
Bazıları da yetersizlik olarak görüyor. Yani bu yani neden 3 yıl çalışmadı? Neden hiçbir yerde yok? Bu arada ben böyledir diye demiyorum. Sadece eleştirileri söylüyorum.
Ya bu eleştiriler var da yani Manchester United'ın son yıllardaki en başarılı teknik direktörü. Bu arada yani evet bir ayrılık var ama ondan sonra gelen hiçbir teknik adam da Solskjaer'in Manchester United'daki performansının yanına yaklaşamadı. Şimdi Manchester United'ı baz alıyoruz evet ama orada bir Ronaldo'nun da açıklamaları var biliyorsunuz. Yani Manchester United'ın geleceğiyle alakalı, yani bu kulüp çok değişmiş, içerideki insanlar çok değişmiş ikinci gelişinde. Ve bir daha başarıya ulaşması çok zor bu kulübün demişti ayrılırken Cristiano Ronaldo. Yani Manchester'da biraz idari bir problem var. Ki buna rağmen düzelmeyecek gibi duruyor.
Kolay kolay da düzelmeyecek gibi bir problem.
Gözlemlerin nasıl? Yani basın toplantısı sonrası yanlış görmediysem kamera arkasında tüm muhabir arkadaşlarımız oradaki tüm emekçilerle fotoğraf çektirip sohbet etmiş.
Evet. Daha ilk havalimanında geldi. Zaten yayın yaparken nasıl iyi mi falan <laughs> soru sordu böyle. Yani çok pozitif bir insan bu belli. Tabii şimdi bizim için evet pozitiflik iyi. İletişime açık olması iyi. Ama Türkiye'nin şartları uygun mu? Buna bakmak lazım. Teknik direktörlükte bu kadar pozitif, bu kadar güler yüzlü, bu kadar iletişime açık olması uygun mu? Bu soru işareti. Ama bizim açımızdan tabii ki pozitif olması, güler yüzlü olması çok önemli.
Serdar Hoca bildiğim kadarıyla teknik ekipte olmayacak, doğru mudur?
Teknik ekipte olmayacak bir 10-15 günlük bir oryantasyon süreci diyelim.
Hı hı.
Serdar Hoca işte ülkeyi tanıması açısından, tesisleri tanıması açısından, futbolcuları tanıması açısından bir 10-15 günlük bir süreç yanında olacak. Serdar Hoca'nın ardından 15 gün sonra Başkan Serdal Adalı'yla Serdar Hoca bir toplantı yapılacak.
Ve kulüpteki yeni görevi o toplantının ardından belli olacak.
Kulüpte devam edecek yani ama.
Serdar Topraktepe Beşiktaş'ta devam edecek. Hangi departmanda olduğu ise bu bahsettiğim toplantıdan sonra olacak.
Ya bu
Tabii ilk izlenimlerin yanı sıra <coughs> gelen bilgiler de başlıyor. İstiyorsan onu birazdan aktarırım. Kerem Pamuk bir şey diyecekti.
sen devam et, sonra söylerim ben.
Öyle mi?
Hı?
Tamam. İlk maçı izledi tribünde. Samsun maçını. Hemen haberi de verelim. Gedson Fernandes, Jonas Svensson ve Ernest Muçi'nin performansını çok beğenmiş.
Takımdaki en şanslı futbolcu kim sence? <clears throat> Tabii canım.
Svensson. Yani Svensson. Bugün bu arada Svensson'la da röportajımız var.
Çocukluktan fotoğrafı var. Ha bugün bir de Svensson mu?
Flaş'a Svensson.
Öyle mi başlıyorlar? Çok güzel olmuş.
Evet, Svensson da gelecek.
Başlangıç.
Ya işte espri tarafı da tabii ki kendi tanıdığı bölgeden bir isim ve çocuktan bir fotoğrafı da var. Keyifli görüntü.
Orada şey mi, bir Norveççilik yaptı mı diyorsun Solskjaer?
Neden olmasın canım? Olmaz mı ya?
<laughs>
Olur tabii. Neden olmasın yani?
Ya olur, güzel de olur yani.
Üçünün en azından mücadele gücünden çok memnun kalmış.
Ya bir de yani bir şey söyleyeyim. Svensson'un da alternatifi yok takımda.
Onur Bulut da aslında son Bodrum Futbol Kulübü karşılaşmasında iyi performans sergiledi.
İşte o yüzden alternatif çok yok diyorum.
Yani Immobile'ye bir gol attırdı orada.
Yani yok.
Aslında geçmişe oranla daha iyi bir Onur Bulut vardı burada, ben bunu.
O bile yetersiz. Onu da söyleyeyim. Ya ben yorum yapayım. Sen bu konuda yorum yapma da ben öyle düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani hiçbir şekilde Svensson'un alternatif olduğunu düşünmüyorum.
Fotoğraf geldi.
Svensson aynı. Gerçi ikisi de aynı.
Hoca da biraz saçları beyazlatmış ya.
Vay be.
Basın toplantısında dedi zaten, bir basın mensubu arkadaşımız sordu.
Acaba hoca ne zaman Türkçe konuşuyor?
Buraya gelenin, Türkiye'ye gelenin saçları çabuk beyazlıyor dedi. Benim zaten yeterince beyaz dedi.
Benim zaten son yılların en...
Yani şey gibi sanki ya, yapay zekada yaşlandırılmış gibi yani.
İki Norveçli ile birlikte.
Peki. <laughs> Kaç transfer yapılacak?
Şu anda ilk 11'de oynayacak 3 transfer planlanıyor Beşiktaş'ta. Bu sayı artabilir, azalabilir. Tabii ki aslında burada önemli olan durum Solskjaer, Atletik Bilbao maçı ve Antalya maçını görmek istiyor. Daha önce konuştuğumuz isimler vardı ayrılacak diye hatırladığınız üzere.
Hı hı.
Solskjaer kendi görmek istiyor. Bu isimler ne katıyor? Kendi sisteminde ne veriyor? Bunları görmek istiyor ve bundan sonra aslında Beşiktaş'ta öncelik gidecek isimler, ayrılacak isimler.
Çok da normal.
Zaten 14 yabancısı var. Ayrılacak isimlerle yollar ayrılacak. Ondan sonra aslında birçok transfer noktası da hazır. Görüş.
Endur'la giriş yaptın.
Evet.
Endur'la ilgili ekstra bir bilgin varsa alalım. Ndour dışında ayrılması muhtemel bir yabancı isim var mı?
Şöyle en yakın iki ismi söyleyeyim ben size. Cher Ndour ve Jean Onana.
Chamberlain.
Chamberlain geçtiğimiz hafta yakındı ama bu hafta o kadar yakın olduğunu söyleyemem. Bir görmek lazım Chamberlain'i, beklemek lazım. O kadar yakın olduğunu söyleyemem. Masuaku'nun da o kadar yakın olduğunu söyleyemem.
Hoca biraz daha test mi edecek bu oyuncuları?
<clears throat> Geçtiğimiz hafta kadarın. Bir görmek istiyor. Bilbao maçı ve Antalyaspor maçında hoca maç performanslarını, idman performansı. Bir idmana çıktı Solskjaer'da. Yani dün.
Tabii tabii.
Tek idmana çıktı.
Bu arada benim şimdi buna katılacak mısın bilmiyorum.
Bugün ikinci idman olacak.
Molde dönemine baktığında oyunun futbol yapısı genelde uzun toplar ve ikinci dönen topları bir baskıyla.
Ön alan presini çok iyi yaptırıyor, evet.
Manchester United dönemine baktığın zaman Rashford kariyer sezonunu geçirdi.
Bek hücum.
Kanat hücumlarını çok iyi yapan, o seti çok iyi çizen bir ekip.
Evet. Kendisi de söylüyor. Pas yaparak vakit kaybetmek istemiyorum diyor.
Uzun top oynamak için pivot santrafora ihtiyacım var. Beşiktaş'ta yok. Kanat oynaman için, yani iyi kanat oyuncularına değil, önce bir kanat oyuncusuna ihtiyacım var. Beşiktaş'ta bu da yok.
Oraya geliyorduk. Oraya geliyorduk.
Yani
Acil, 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 acil. Direkt istediği iki tane kanat oyuncusu. Direkt yani sol bek, stoper, orta saha, forvet her şey bekleyebilir.
İlk olarak oraya.
Alınmasa da olur. Fakat iki tane kanat oyuncusu acil.
orijinal sol, orijinal sağ kanat. Yani devşirme bir oyuncu da değil.
Evet. Acil iki kanat futbolcusu istiyor Norveç teknik adam.
Geçenlerde Erbatur Ergenekon bunun hakkında bir değerlendirme yapmıştı. Kanatlarla oynamayı çok seven.
Kanat kanat Rafa Silva.
Evet. Rafa Silva.
Yani iki kanat transferi acilen istiyor. Dediğimiz gibi diğer mevkiler ve diğer isimler şu an geri planda. Öncelikle iki tane kanat transferi ve ilk 11'de oynayacak.
Rafa Silva'nın da katkısı yükselebilir. Yani kanat oyuncuları geldiği anda.
Zaten kanat oyuncusu gelse Rafa Silva şu anda daha fazla skor katkısı yapmıştı. Yani Rafa Silva şu an baktığımızda gollerine bakın, kanattan bir destek veya şey almıyor. Ortadan kendi delerek gidiyor.
Ortadan. Evet.
Kendi delerek ya da Gedson Fernandes bir ara pası, Immobile bir bırakıyorsa, yoksa Rafa Silva yani çizgiden hiç destek almıyor. Bir kere aldı. Ziraat Türkiye Kupası maçı, Sivas maçı, Joao Mario kesti, Rafa vurdu.
Peki yönetim transfer konularıyla alakalı hızlanma konusu var. Ne zaman, yani önce bir teknik ekipten rapor mu bekleyecek yoksa belli bir noktaya kadar getirdiği oyuncuları şu anda sunuyor mu?
İki scout şefi Beşiktaş için çalışıyor bu süreçte. Kraft ve Sigbert. İsimlerini de verelim artık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Artık ya
Martin Sigbert ve Eduard Kraft.
Rahatladık be.
haftalardır yani merak ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
İki isim.
Bir kez daha söyler misin?
Eduard Kraft ve Martin Sigbert.
Muhteşem.
Güzel.
Bu iki isim Beşiktaş için çalışmalarını sürdürüyor. İkisi de şu anda kulüplerinde görev yapıyor.
Hayırlı olsun.
Yaklaşık 15-20 gün içerisinde çıkışlarını yapıp Beşiktaş'ta resmi olarak başlayacaklar.
Ama tabii 15-20 günde transfer bitiyor.
Ama şu an çalışıyorlar. Hocayla da bir toplantı yaptılar. Zoom üzerinden. Yani bu iki isim hocayla da bir Zoom toplantısı gerçekleştirdi.
Anladım. Şu an sadece fiziki olarak oradalar.
Fiziki olarak orada bulunmak zorundalar.
Yasal olarak.
Evet. Evet. Ve dediğimiz gibi aslında ayrılacak oyunculara öncelik veriliyor bu hafta içinde. Şerenur, Bologna talip, Fiorentina talip, İtalya'dan bir takım daha istiyor.
Hayırlısıysa olursa bu transferde biz de Skriniar'ı bekliyoruz.
Evet, işte biraz da bağıntılı demiştik ya programın başında. Jean Onana, Nantes ve Angers kulüpleri Fransa'dan istiyor. Fransa'ya gitmeye yakın. Bu iki isim Beşiktaş'tan ayrıldığı anda iki kanat transferini açıklar Beşiktaş.
Peki bir şey daha sorabilir miyim?
Tabii.
Norveç basınına verdiğin bazı demeçler var. Bir özet geçebilir misin? Bana yolladın ama benim Norveççem olmadığı için
Yani tabii ki biz de hem Norveç basınındaki arkadaşlarımızdan değerlendirme istedik. Özellikle müdürümüz çok önem verdi bu konuya. Yani hemen almanız gerekiyor şeklinde.
Kıymetli. Her zaman önem veririm.
çok güzel bir iş olduğunu düşünüyorum.
Çünkü gerçekten o insanlar sadece Solskjaer'in basın toplantısı için buraya geldiler. Bilbao maçında olacaklar ve sonra dönecekler.
Yalnız çok çabuk aksiyon aldılar.
Evet.
Hatta bir tanesi de Bilbao maçına kalmayacak. Sırf basın toplantısı için geldi.
Evet.
TFF tarafından bu bilgi bana geldi.
Vay.
Hepsine tek tek ulaştım ve Hem kendi insanlarına hem markalarına bu kadar sahip çıkmaları bizler için de kıymetli.
Harika bir şey.
Biz de
Çok çabuk aksiyon
Harika.
ekranlarda yayınlıyoruz.
aldılar. Yani ben ona şaşırdım biraz.
Tabii tabii tabii.
Cuma günüydü Solskjaer geldi.
Cumartesi buradalar.
Cumartesi buradalardı.
Evet evet.